Nerede dedi, evde dedim. Sen ne yapıyorsun Sedat gene?
Bu tuzda balığın tuza girmeden ilk hali.
Bak film yapacaksan yapma Sedat.
<laughs> Evet.
Bu film sevdalanmaz.
Tuzda, tuzda balık nasıl yapılır öğreteceğim. Millet de öğrensin yani. Ben nasıl öğren ilk defa yapıp öğreneceğim. Millet de öğrensin. Siz de yardımcı olun. Tutun.
Tutun, tutun.
İşte bu balık tuzda balığa konu olan sinarit balığımız.
Evet, balığımız.
Balığımız. Birazdan tuzda balığı, evet, tepsiyi de yıkayacağız.
Yalnız tepsiyi yıkamamız lazım.
Şimdi arkadan fırlar. Bak şu anda zaten çalışıyor bak. Şu anda kayıtta. Şu kırmızı yanıp sönenken
Ben nereden bakıyorum Sedat?
Evet.
sen bir yerden bakmıyorsun sen.
Nereden bakacağım? Ama böyle.
O geniş açılı zaten. Hep hepsini alır.
Uğraşmazlar.
Öyle mi?
Biraz arkadan arkaya gidersin görürsün. Hatta biraz yakınlaşırsın. Yapacağımız tuzda balığın kahramanı sinaritimiz bu.
Nane yok. Var nane.
Zaten başka türlü olması imkanı yok. Mutlaka tuza yatsın.
Burada var nane almayın.
Mimarı, mimarı Sedat,
Malzeme
Mimarı benim, evet.
Sedat Bey.
yeter. Var.
Asist,
Bayramın bayramın birinci günü.
Burada
asistanım başlıyoruz.
Serhan Bayık sinarit ilk defa yiyecek.
Öyle mi? Bir yememiş miydi hiç?
İlk defa yiyecek. Hiç yememiş.
<laughs> Maşallah.
Devamlı bana söylerdi. Bana bir sinarit yediremedin abi derdi.
<laughs> Evet.
Sedat abisinden yiyecek şimdi.
Evet. Limonlarımızı koyduk içine. Bu tat versin, lezzet versin diye ayrıca ee, neydi?
Sedat'ın balığı mı yiyeceğiz? Evet.
Defne.
Defne yaprağı.
Defne, yap, defne yapraklarını da
Defne yaprağı.
Defne yaprağı.
koyuyoruz ki bir koku verip rayasını balığın içine sindirsin.
Bunları
Daha lezzetli bir balık olsun diye.
Ha.
Sonra kapatıyoruz bunu. Kapatırken tuza bastığımızda bunu kapak şeklinde tuz içine girmemesi lazım mutlaka.
Bir saniye.
He.
Şimdi
Hayır, bu
Tepsimiz.
tuzumuzu ayarlamamız lazım.
Kaya tuzu. Bilye veya
Bildiğimiz kaya tuzu veya e, turşu yapılan tuz.
ah.
turşu tuzu.
Bu tuz o tuz. Evet, turşu tuzu.
Tepsimiz folyo ile kaplandı.
Tepsinin içine folyoyla kaplıyoruz ki daha sonra temizlememiz kolay olsun diye.
Öyle koy, öyle koy. Aa, belki de.
Tuzumuz biraz fazla olduğu için burayı boşaltıyoruz.
Ama hepsini mi yapayım? O hepsi olmazsa.
Şimdi tuzumuza bir bardak su koyacağız.
sekiz milyar elindeki güzel sağlık. Nasıl oluyor yani? sekiz milyar.
Bir bardak su.
Bir bardak su.
Tamam, o kaç para yani?
sekiz milyar dedim ki aylık kaç para veriyor?
Harç haline getireceğiz.
sekiz yüzden o da geliyor.
getireceğiz. Kulak memesi
Evet.
Yumuşaklığında olacak.
yumuşaklığında olacak. Yoğurabil Hafize,
Hafize dedi.
Evet.
bana oradan yumurta akını getireceksin.
Yumurta akı mı? Kaç yumurta?
üç dört tane olacak. dört tane en azından olacak.
Ama Sedat bunlar çok güzel yumurta, bunları veremem.
Ha, hadi çocuğum, hadi çocuğum, çekinmeyin kardeşim.
Oo, yandık tabii.
Yumurtayı veremezmiş.
Tamam tamam veririm veririm.
Yumurta veremez.
Kamerayı görünce veririm dedi.
Biz şimdi Sedat'ın balığını mı yiyeceğiz bu gece?
Evet.
Bak Sedat.
Neresi balığı yer? Kaç tane yersiniz? Hepsini yapayım mı? Ha?
Hayır.
Tamam.
Acele etme, kır hepsini.
İyi tamam, az sonra bakalım.
Onları da bir tabak alsana orada.
Öyle yapacağım abi.
Biz bütün akşam odasına oturup
Biraz.
Ha beni
Can,
Tamam tamam.
çekme.
canım nasılsın?
Ben hallederim ya.
Baba İnternete koymayacağız değil mi?
Sen bırak. Koyacağım sen.
Beni çekme. Tamam çekme Serhat şunları. Bu tipler evde sağ Çektiyse çekme.
Çekti alırım. Kim sarılıyor yalnız? Olmadı.
Biraz daha çekeceğim bakayım.
Bu ne?
Tuz.
Onları sabah yumurta kıracağız değil mi abi?
Babaannesi.
Ha, omlet gibi yaparız.
Bak.
Ha.
Dolaştırarak. Güzel.
İstediği kadar dolaşmak.
Bu yumurta akı tuzu
Bunları sabah omlet yapacağız.
Balığın üstünde tutmasını sağlayacak.
balığın üstüne tutmasını ve yapışmasını sağlayacak.
Omlet yaptım.
Başka türlü şansı olmaz. Zaten biliyorsunuz balığını ki her tarafına
Kolamızı.
İşlesin.
geçsin, işlesin. Zaten tam istediğim gibi oldu.
Oo, tamam oldu. Ben şey de aldım. Şuradan onlar çıksın oradan. Selam. Kapıyı açar çabuk oluyor.
Serdar, orada tuz vardı.
Çok boyatsın diye.
Biraz ilave et şuna. Biraz
Biraz fazla oldu.
Anne pizzaları bir çekin değil mi?
Dolaş abi, dolaş, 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 dolaş.
Ne yapıyorsun onları?
Hepsi.
Şu acılı ezmeyi babana aldım. Çok acı bu.
Oo.
Çok acı. Bir de haydari yapacağım şimdi Moya'nın haydari.
Aa, Cansu çok seviyor Sema senin Haydar'ını.
Haydar. İşte onu yapacağım bu salatalığa. Ondan sordum size bu salatalığa.
Ben şey falan atayım.
Kavanoz da var. Oo bir sürü meze dolu. Sen ondan üç kere git yaptın. O bir sürü bu da meze yapıyor burada. Ben meze yapıyorum evde geldim.
Ben Sen,
Yarın
Olmaz.
sen git de okulu incele bakalım.
Yer.
Ne lazımmış, ne lazım değilmiş.
Ece gel.
Kalacağım mı?
Ama kır.
Güzel zeytinyağıyla,
Herkes, herkes aynı şeyi düşünüyor.
Ben ya.
zeytinyağıyla
Serdar ile Sedat'ı gönderin. Biz kıyamam tamam denize girelim.
Ama
yağlıyoruz.
Ama şey ya bak son kalışlarım.
Sineritin üstündeki pullar kesinlikle temizlenmiyor.
Temizlenmiyor.
Sinarit veya herhangi bir balık hiç fark etmez.
Tuzla yapıldığı zaman öyle mi?
Kesinlikle tuzla yapıldığı tamamını almadığı için maalesef kuyruğunu kesmek zorunda kalacağız.
Onu da yanına koyarız ama.
Daha akşam vakit var değil mi?
Hı?
Biz bunları yaparız.
Var var daha Sema, daha çok var.
Onları hemen meze onları hemen aldım.
Evet.
Kolamızı koydum dolaba. Bak istiyorsanız bir tane şey haşhaşlıdan yiyebilirsiniz.
Çaresi yok. Olacak olan bu. Şimdi balığın içine tuz girmemesi için
Hı, ne yapıyorsun?
Tuzumuzu
Ay ben işte burada böyle.
balığın genişliği kadar bir santim genişliğinde yayıyoruz.
yayıyoruz.
Yani. Yalnız kameramda
Balıktan biraz kenarlara taşması lazım mutlaka.
ha.
İstedim ya, anlatıyor ya.
Balığın.
Al.
Şimdi balığımızı yatırıyoruz. Görüldüğü gibi zaten kuyruğunu almayacaktı.
Baban şu anda çekim yapıyor bebeğim. Sen bölüm seç.
Ama anne baktım işte anne
E bizim sesler gidiyor mu?
Karnını da kapatıyoruz ki
Bizim sesler gidiyor mu?
Tabii gidiyor.
içine yine girmesin diye.
Gidiyor.
Özellikle.
Okulu beğendin mi sen?
Yapıştırıyoruz.
Evet.
Hepsi Gel.
Ha Ece de gel.
Bunlar
İyice zayıflayacak kızım artık.
İyice tuzlu balık.
İyice zayıflayacak.
ay diğer bir bakacak bize.
Evet, evet, evet.
Beyaz yüzleri. Ne oldu?
Evet.
Şuradaki küçük şeye yırtığı at birazcık Sedat. Ha.
Evet, kapatacağız.
Sedat kuyruğu koymadık ya.
İzmir lokma
Kuyruğu koymayacağız ya. Kuyruğun koymanın anlamı yok.
Öyle mi?
Düzeltelim.
Ha onu soruyor canım kadın iki saattir aa.
Varsa delik melik kapansın. Eğer fırına verdiyseniz dakikayla artık tutacaksınız.
Vallahi billahi.
Hepsi bu kadar. Bu dinlenmeye bırakılacak. Daha sonra da fırına verecek. kırk beş dakika dediğim gibi veya elli dakika.
Şahaneymiş Ece.
Üniversitesi Melis ya.
Hayır değilmiş öyle, değilmiş öyle.
Pişmeye bırakılacak. Daha sonra açılışı için tekrar çekim yaparız.
Yaşar Üniversitesi gibi büyük.
Yayındayız.
Tamam koy. Bunu da koyayım. Tamam.
Fazla mı kaldı, az mı kaldı biraz sonra göreceğiz.
Belli olacak. Akla kara mı belli olacak.
Belli olacak.
<laughs> YouTube'da yayınlayacağız. Sizi de gösterelim.
YouTube'da yayınlayacağız.
Şu anda siz de kamera bu.
Ben yedikten sonra yorum yapayım.
Evet, kameram bu.
Kamera.
Evet, bu kadar. Bu kadar.
Bu kamera bunları yapıyor yalnız.
Bunlar görmüyormuş ya. Sadece S D kartta kayıt yapıyor.
Bunu YouTube'da seyret.
Oyunlardan dışarıya ne diyor?
Bu balığı nasıl avladığını gösterdi bana.
Tamam bir dakika canım.
Azıcık. Dur.
Sen yap vallahi.
Sen ver çakmağı.
Bir dakika çakma.
Şu ışığı söndürün.
Ben sana çakmak verdim.
Ya ya telefon ya.
Nerede benim çakmak?
Alevli yan masadan alevli.
Yan masadan alevli.
Ay bir de gece oldu.
Yeter yeter yeter.
Abi ortaya koy sadece ya.
Evet yeter.
Aa, oo, hadi Serdar.
Evet şu şekilde de e, yandığın.
Eh, Ece.
Ya. Hayır.
Bak fotoğraf ne ya?
Çekin.
Onu merak ettiğim için baktım ben
Çok mu şey yaptılar?
Bıçak nerede bıçak? Bıçağı versenize bana.
Şu an insan balık yiyecekse ona göre yani.
Bu iş olmaz.
Evet, her şey balık kokabilir. Her şey balık kokabilir artık. Değiştir bak. Orada bardaklar Filizciğim. Bak bana bak.
Üf be.
Orada bardaklar, orada bardaklar değiştir.
Alıyor değil mi?
Helva.
Alıyorum yani.
Helva gibi yalnız Sedat.
Aradılar aradılar. İngilizcelermiş. Ayfer abla gitmişler. Ayfer abla.
Şimdi abi bu servis bunun içinden yapılıyor.
Sedat Yeter yeter.
Atma sakın onları. Atma atma.
Atma atma.
Atma.
İçi, içi müthiş et var.
Evet. Getirin tabaklarınızı.
Nasıl olmuş mu?
Bak bakalım.
Olmamış mı canım?
Süper ya.
Fazla bile olmuş.
Helva. Serhan şunları sıyıralım lütfen.
Benim, benim kesin abi.
Lütfen abi, evet. O ben şöyle bir orayı çok severim ya.
Fazla arıyorsun.
Tabaklar orada.
Nasıl?
Tabakları verin Sedat'a.
Müthiş. Vallahi mı? Oo. Çok güzel.
Sedat, Serdar'ın tabağı.
Çok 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 güzel vallahi.
Yediniz mi? Yediniz mi?
Çok güzel. Acayip bir şey. Lezzete bak.
Serdar'ın tabağı.
Aman yarabbim.
Çok büyük o. Ne yapıyorsun?
Seren orayı, onları sıyıralım ben. Helva, helva, helva.
Bu ne ya?
Aman ya.
Git Sema.
Sema, Sema olmaz, olmaz böyle bir şey.
Yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey. Vallahi yok böyle bir şey.
Vallahi bunları abi sıyıralım.
Vay vay vay.
Aman abi.
Tabak getirin, tabak, tabak.
Olmaz böyle bir şey. Teyze teyze, olmaz böyle bir şey. Olmaz böyle bir şey.
<laughs>
Sedat babama koy.
Bak bakalım benziyor mu başka balıklara?
Sedat babamın tabağı, babamın o.
<laughs>
Daha fazla çekemeyeceğiz, yemeye başlıyoruz. Kapatıyorum. Sırıyor, sıyırıyoruz.
Hafize tabakları getir yavrum.
Bunlar bile boşa gitmesin.
Tabakları getir. Bu işte burada tabaklar. Şey Serdar'ın, Serdar'ın.
Ha ha.